Eskişehirspor serbest atış kullanıyor. Ender. Kaleci Salih yumrukla karşılıyor. Aykut. Top kaleci Salih'te kalıyor. Mersin İdman Yurdu'nun atağı İsmail önlüyor. Ender uzaklaştırıyor. Zafer'in vuruşunda top kaleci Salih'te. İlk yarı golsüz kapanıyor. İkinci yarının ilk dakikaları. Gani. Zafer. Aykut düzeltiyor. Ters bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. Eskişehirspor 1-0 öne geçiyor. Mersin İdman Yurdu bastırıyor. Özcan. Kaleye sokuluyor. Top direkten dönüp orta alana kadar gidiyor. Aykut topa elle müdahale ediyor. Metin. Mersin İdman Yurdu beraberlik şansı arıyor. Eskişehirspor kalesi önünde karambol. Tayfun uzaklaştırıyor. Dakika 82. Aykut. Tayfun. Ortalıyor. Ali İhsan'ın kafa vuruşu top ağlara gidiyor ve Eskişehirspor Mersin İdman Yurdu'nu 2-0 yeniyor.